Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Simon "Ghost" Riley videosunu paylaştıktan sonra 400 izlenmeye yakın bir izlenme aldı. Teşekkürlerimi sunmak isterim sizlere. Ben de dedim ki biraz da diğer karakterleri araştırayım. Bu videoda aday olan karakterlerimiz John "Soap" MacTavish. Videoya geçmeden önce bir like ve abone olmanızı rica ediyorum ve videomuza geçiyorum. Bu arada Soap'un özel hayatı ile ilgili pek fazla bilgi bulunmuyor. En azından Ghost kadar. O yüzden bu video Ghost'un videosu kadar uzun sürmeyecek. Ghost'un hayat hikayesini anlattığım videoyu izlemediyseniz aşağıya link bırakıyorum. Mutlaka o videoya da bakın derim. Askerlik öncesi ve kişisel bilgileri. İskoçya asıllı olan Soap 1.88 boyu vardır. Saç rengi kahverengi, gözleri ise mavidir. Soap'ın erken yaşamı hakkında Roma Katoliği olarak doğması dışında pek bir şey bulunmuyor. İngiliz asker Modern Warfare serisinin ana karakterlerinden birisi ve hatta Call of Duty 4'te oynanan kahramandır. Call of Duty Modern Warfare'de çavuş olarak karşımıza çıkmaktadır. Call of Duty Modern Warfare 2'de ise yüzbaşı ve Task Force 141'ın saha komutanı olarak oyuncuların karşısına çıkar. Ensesinde Reloader dövmesi bulunur. Öldüğünde Price'ın üzerine koyduğu silah M1911'dir. Gulag'da onu kurtarırken geri verdiği silahtır. Kan grubu 0 pozitiftir. Favori silahı ise M4A1'dir. Künyesindeki seri numarası ise 2073521'dir. Askerliğe küçük bir adım. Soap, SAS'e katılmadan önce 3. Tabur Paraşüt Alayı ile Kuzey İrlanda'da görev yaptı. Ve daha sonra SAS'e katıldı. Şimdi o serüvene bir bakalım. SAS. Soap, SAS kariyerine 2. Rus İç Savaşı'nın yaşandığı 6 günlük Global Savaşı'nın gerçekleşmesinden saatler önce başlamıştır. Başlangıçta çavuş olarak başlayan Soap, bu durumu SAS için sıra dışıdır. Nitekim SAS'e yeni gelen bir üyenin rütbesi ne olursa olsun düşürülerek bir er konumuna getirilir. Ancak resmi belgede kişinin rütbesi eskiden neyse halen de o şekilde geçmeye devam etmektedir. Rütbe düşürmedeki amaç ise kim ne olursa olsun ekibe yeni biri geldiği zaman eşitlik olsun diye. Birleşik Krallık'taki eğitim kampı boyunca yine bir SAS ekibi olan Gaz adlı bir takım arkadaşı tarafından silah ve savaş teknikleri konusundan eğitilen Soap, Daha sonra Bravo takımı ve Yüzbaşı Kaptan Price ile tanıştırılır. Gaz tarafından FNG yani Fucking New Guy adıyla çağrılan Soap, SQB yani yakın mesafe muharebesi testini geçtikten sonra Briefing Körfezi'ndeki Estonya flamalı bir yük gemisine sızma görevinde yer alır. Geminin güvertesinde Rusya'ya verilmek üzere hazırlanmış bir nükleer bomba bulurlar. Lakin düşman MiG'leri ekibin araştırmasını yarıda keser ve Soap zar zor hayatını kurtarır. Bunu yaparken Soap yükselmeye başlayan takım helikopterine atlayarak tutunur. Ancak yavaş yavaş kayar ve tam düşeceği sırada Yüzbaşı Price tarafından kurtarılır. Task Force 141. İç savaştan sonra 5 sene boyunca sayısız SAS görevlerinde yer alan MacTavish dünyanın her yerinde çalıştı. Bu 5 sene içerisinde Soap önce teğmen ve daha sonra yüzbaşılığına yükseldi. Aynı zamanda elit bir birlik olan Task Force 141'a katıldı. Bu ekip sadece en tecrübeli ve en iyi askerlerden oluşan bir ekiptir. 2016 yılında MacTavish saha komutanlığı görevini alır, Teğmen Simon "Ghost" Riley ve Çavuş Gary Roach ve Sanderson ile birlikte yönetir. MacTavish SAS'teki takımı ismini bu ekipte kullanmaz. Yani Soap ismini. Ta ki Gulag'da Price'ı kurtarırken Price'ın "Soap sen misin?" diye sormasından sonra Worm ona "Soap da kim?" sorusunu sorana kadar. Herkesin bir ölümü vardır. Bu Soap için de geçerli. Gelin bakalım bir ölümüne. Vladimir Makarov'un iş ortaklarından Volk, Paris'te uzun operasyon sonucu ele geçirilir. Volk, sorguda Makarov'un Prag'da bir otelde toplantı yapacağını söyler. Task Force 141 saha elemanlarından 4 kişi bu göreve gider. Bu kişiler Yüzbaşı John Price, Yüzbaşı John MacTavish, Komarov ve Yuri'den başkası değildir. Makarov onları önceden geleceklerini bildiği için Soap ve Yuri'nin bulunduğu kiliseye bomba koyar. Komarov'u yakalayıp bombalı asansördeki bir sandalyeye bağlar. Operasyon devam ederken Price, Makarov'la karşılaşacağını düşünürken asansörün içinden Komarov'u görür. Bu sırada Makarov, Task Force 141'ın telsizine sızar ve Price ile konuşur. Konuşmanın sonunda "Yuri, dostum buraya gelmemeliydin" der. Bu cümleden sonra Soap, Yuri'ye dönerek ne demek istediğini sorar. O sırada bulundukları kilisede bulunan bombalar patlar ve Soap kendini ve Yuri'yi 4. kattan aşağı atar. Ağır yaralanan Soap, Rus muhafiklerin evinde kan kaybından ölür. Evet arkadaşlar, Soap'ın hikayesi de bu kadardı. Dediğim gibi Soap hakkında pek şey bulamadım. İlerleyen günlerde diğer karakterlerin hayat hikayeleri hakkında bilgi toplamaya başlayıp birleştirip size sunacağım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.